Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CarrefourSA'nın Kadınlar Günü'ne özel indirimlerini biz bakmaya geldik daha doğrusu. Hem de sizlerle paylaşayım diye geldik. Tefal'in tava ve tencere çeşitlerinde yüzde otuz indirim var. Şöyle. Hepsi yüzde otuz indirimde. Ve tabii ki de CarrefourSA'nın olmazsa olmazı Paşabahçe ürünlerinde de yüzde elli indirim var. Biz şunu, ben şunu çok sevdim. beş altmış üçe düşüyor. Şuna hepsi şey ölçme kabı olarak böyle üstüne de yazmışlar yoğurt, irmik, kakao diye. Hepsini ayrı ayrı mı ölçeceğiz?
Hı.
Değişikmiş gerçekten. <laughs> Ama güzel bence, rengi falan da çok hoş. Şöyle bunlar da yüzde elli indirimde. Burada da şöyle Paşabahçe'nin yine şöyle bardağı, meşrubat bardağı. Allah düşürüyorum. Bunun fiyatı dokuz, dokuz doksan sekiz. Şöyle şurada da çay bardağı seti var. Dur koyamadım onu. <laughs> Koydum. Onun fiyatı da kırk iki yetmiş beş. Şurada da şöyle. Bu da sekiz doksan beş. İndirimde. Heh. Bunlar da indirimde. Ne abla bunlar?
Kaşıklık.
Ha, senin aldığın değil mi evde olandan? Bizde grisi vardı.
Bu da gri safta.
Ha, bu da grisi. Evet, bunlar da çok kullanışlı oluyor. Hemen böyle hızlıca elde bir şey yıkadığında.
Bak şunun uzunu da varmış. Bu kısası.
Şöyle.
Aynen. Şu da uzunu.
O hangi renk?
Bu da gri.
Allah açamadım. <laughs> O da grisiymiş.
Hı.
Uzunu da daha güzel olur. Bıçak falan koymak için. Evet. Ama çok.
Bıçak değil de kepçe mepçe hiç.
Ha, kepçe mepçe için evet. Bir de şey e, neydi? Uzun ince olması şey ya. Az daha geniş olsa olacak <laughs> bence.
Ay ben şimdi indirimli hali on.
Biz yedi liraya almıştık da şimdi fiyatı indirimli hali büyük olan on beş yetmiş beş, küçük olanın on üç, on üç yirmi beş.
Aynen.
Ha, şu sarıları ben çok beğeniyordum. <laughs>
Baksana. Bu tanesi on dört doksan dokuz. Bunlar da indirimde ama herhalde. Sarı etiketli ya. Şöyle şeyi de var. Takım. O bayağı varmış parası. Bu indirimde değil herhalde. Şurada önlükler de var. Ay şu çok tatlı. <laughs> Beğendim. on altı doksan dokuz mu? Önlükle. Biz BİM'den mi kaçtan neyden almıştık be?
on beş liraya almıştık ama eldiveniyle şey de vardı.
Yine aynı. Ha evet. Ay buradaki bebek şeyleri de indirime girmiş. Ay şu şey. Ha, neydi? Yatak yeri.
Oyun
Oyun pa yatağı. Oyun matı. Şöyle body'ler var. Yine ucuz kız. sekiz lira mesela bu. Hepsi sekiz lira herhalde. Evet. İyi yani. Şu seninkine benziyor.
O zaten.
Ne kadarmış?
Her ne kadar ben elli liraya almış olsam da.
Evet. O ayrıntıyı önemli. elli liraya almış.
Enflasyon artıyor. Katı meyvesi yüzde elliye düştü.
Katı meyve. Bu ne kadar ki? Hmm, o da iyiymiş. Şu katı meyve sıkacağından da bir alamadık. Şu şurada Arzum tost makinesi de iki yüz on yedi liraya düşmüş.
Aa, bir alana bir bedava varmış. Gerçi bunları da böyle koymuşlar ama <laughs> çok hijyenik. on lira şu şeylerden mi alsak ki kız?
Fiyatı ne kadar?
Evet arkadaşlar, biz e, CarrefourSA'dan geldik. Oturduk, şu çarşafları açtık, baktık. Biz tek kişilik e, lastikli çarşaf almıştık. Şöyle açtık, size de göstereyim. Kalitesi falan güzel. Şöyle lastiği de çıkmış mı? Ha yok, ipmiş. Şöyle. Hatta bundan çift kişiliğinde mi alsak diye düşünüyorum. Biz bu rengiyle şu rengini aldık. Bu da yine lastikli. Bunlar ikisi yirmi iki buçuk liraya geldi bize. Sonra orada da demiştim şu çay bardaklarından al-, alırız belki biz de diye. Şöyle kulplusunu aldık. Bu on beş liraydı. Sonra orada da bakmıştık böyle on liraya geliyordu. Böyle iki tane alınca bir alana bir bedavaydı. Şu ikisini aldık. Yok, bir alana bir bedava değil. İkincisi yüzde elli indirimliydi. Ee, bu da bize sekiz buçuk liraya falan geldi herhalde. Sonra şu çoraplardan aldık iki tane ince. Bunlar da beş lira, beş liraya, beşer liraya geldi. Sonra kitaplarda da e, indirim vardı. Şöyle şu üç kitabı aldık. Şu Winnie the Pooh'lu olan sekiz liraya gibi bir şeye gelmişti. yüzde kırk indirim vardı. Bunlar da iki, iki buçuk lira gibi bir fiyatları vardı. Ay, CarrefourSA'dan biz bunları aldık ve bayağı güzel indirimler vardı. Hani ihtiyacımız olsa bardak falan da alabilirdik. Hani bardaklarda da güzel indirim vardı. Borcamlarda da falan da. Öyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.